Bu eğitim videoları serisinde yaklaşık on beş adet resim çizecek, çizerek AutoCAD programında üç boyutlu çizim komutlarını anlatmaya çalışacağım. Birinci örneğimizden başlayalım. Şimdi karşımızda şöyle bir parça var. Bunun üç boyutlu olarak AutoCAD'de çizeceğiz. Öncelikle AutoCAD'de programımızın ayarlamamız gerekiyor. Şuradan ayarlı değilse şuradan ayarlar kısmında üç D modeling'e getiriyoruz. Evet. Şuradan bakış açımız şu anda izometrik bakalım. Çizimimiz de sağdan bakış. Burası çizim düzlemi, burası ise görünüm düzlemi. Şöyle düşünüyorum. yetmiş beşe altmış dört dikdörtgen çizip sonra seksen sekiz e, extrude yapacağım. Dolu olarak çizmiş olacağız. Daha sonra boşaltmaları yapacağız. Evet, yetmiş beşe altmış dört. Dikdörtgen komutunu tıklıyorum. Şuradan başlayalım. altmış dört yatayda altmış dört tab tuşuyla yetmiş beş enter diyorum. Evet, altmış beşe yetmiş dört çizdik. Yükseklik yetmiş dört. Extrude komutuna giriyorum. Tıkladıktan sonra ya da şöyle de yapabilirdik. Extrude seçtik. Enter diyoruz. Geriye doğru seksen sekiz enter diyorum. Böylece çizimimizin dış kısmını tamamlamış olduk. Görünüm olarak da şuradan ayarlayabiliriz. Hide deyip görünmez arka kenarları görünmez yapabiliriz. Şimdi gelelim boşaltmalara. Şuradan bakıyoruz. otuz sekiz yükseklik, altmış dörtten on altıyı çıkardığımız zaman da kırk sekiz kalır. kırk sekize otuz sekiz bir dikdörtgen çiziyoruz. Şuradan tıkladık. Şöyle yapalım. kırk sekiz tab, yüksekliği unuttuk. otuz sekiz. kırk sekize otuz sekiz. kırk sekiz yazdık. Tab dedik. otuz sekiz enter. Ve bunu extrude deyip çizgiyi seçiyorum. Seçtim. Enter deyip ileri doğru derinlikte yirmi beş. İleri doğru yirmi beş yazıp enter diyorum. Şimdi bundan bunu çıkartalım. Şuradan Solid Subtract komutundan tıklıyoruz. Önce ana parça, Enter, sonra çıkaracağımız kısmı seçeceğiz.
Evet. Şu şekilde seçiyoruz. Enter dediğimiz zaman burayı boşaltmış olduk. Şimdi diğer kısımlara bakıyoruz. Şuradan şuradan bir dikdörtgen çizip ona da derinlik vereceğim. Ya da yukarıya da çizebiliriz. Yukarıdan çizmiş olsak elli bir yukarıdan çizelim. elli bir altmış dörtten elli biri çıkardığımız zaman on üç, yani şuraya çizebiliriz. on üçe şurası kaç dediğimiz zaman yirmi burası. Buralar on beş, on beş, on beş, otuz, elli, on üçe elli, elli, seksen sekizden elliyi çıkardığımız zaman otuz sekiz. Şöyle yapıyoruz. Şu görünümü şöyle çizgisel görünüme getireyim. Çizmesi daha rahat olsun. Ne yapıyoruz? Çizim düzlemini buradan değiştiriyoruz. Right yerine top düzlemine geçiyorum. Tıklıyorum. Burayı tıkladık ve yazıyorum. Önce uzunluğu gösteriyormuş. otuz sekiz tab on üç enter diyorum. Ve bunu aşağı doğru extrude yaptığım zaman boşaltmayı yapacak. yirmi milimetre kalacak. Toplam yetmiş beşti. Demek ki elli beş milimetre extrude yapacağız. Extrude diyorum. Dikdörtgeni seçiyorum. Enter diyorum. Aşağı doğru elli beş yazıp Enter'a basıyorum. Burada da yine karışmadan subtract diyoruz. Ana parça, Enter, çıkaracağımız parça, Enter deyip orasını da boşaltmış olduk. Bakalım. Evet. Şurası ve şurası boşalttık. Geriye ne kaldı? Geriye üstteki kısım kaldı. Burada şu dikdörtgenin elli üç, yirmi daha yetmiş üç, yetmiş üç. Şöyle yapalım. yetmiş üçe yetmiş üçe burası da elli bir, yetmiş üç, elli bir. Evet. on beşi çıkardığımız zaman altmış dörtten on beşi çıkardığımız zaman şöyle yapalım ya, çizerek devam edelim. Şöyle buradan çiziyorum ben. Daha sonra oraya taşırım. Çizdim. Bu arada çizim line komutu çizerken ortho modunda olduğuna dikkat edelim. Burası yetmiş üç, enter. Yana doğru Evet. altmış dörtten on beşi çıkardığımız zaman kırk dokuz kalır. Yana doğru şöyle çekip mouse'u kırk dokuz Enter. İçeri doğru. O ortası yirmiymiş. İçeri doğru yirmi Enter. Şu şekil bu tarafa doğru alacağız. on beş, otuz beş, yirmi beş kalacak. elli bir, otuz beş. altmış dörtten otuz beşi çıkardığımız zaman yirmi dokuz kalır. Şöyle içe doğru yirmi dokuz Enter ve şu şekilde götürüp fazla çizebiliriz buradan. Line komutuyla şuradan kestirdiğimiz zaman fazlalıkları da şu şekilde budayıp oluşturduk. Şimdi burada ne yapmış olduk? Şuradaki kanalı çizmiş olduk. Bu kanalı extrude yaptığım zaman aşağı doğru ve buradan çıkardığım zaman oluşmuş olacak. Önce bunu birleştirmem lazım. Neden? Extrude yapabilmem için şu çizgilerin ayrı ayrı değil birleşik olması lazım. Onun için de join komutunu kullanıyorum. Join yazdım. Tıkladım. Seçiyorum bunları. Enter'a bastım. Evet ve bunların birleşik olduğunu görüyorum. Şimdi bunu seçiyorum. Move diyorum. Bu köşeden köşeye taşıdım. Ama bu tam olarak burada değil. Tekrar bir seçiyorum. Bakın on beş milimetre bir kayma var. Seçtikten sonra move diyorum. Boş bir yere tıklayıp yana doğru çekip on beş yazıp Enter basıyorum. Şimdi buradan extrude yapacağız. Derinlik ne kadar? Derinlik de şurada yazıyor. on beş. O zaman tıklıyorum. Extrude. Çizgiyi seçmeye dikkat ediyorum. Seçtim. Enter. Aşağı doğru seçip on beş yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi buradan tekrar çıkarma işlemimizi yapacağız. Subtract. Ana parçayı seçtik. Enter. Ve ortadaki parçayı şöyle seçtik. Enter'a bastık. İşte oluştuğunu görüyoruz. Farklı görünümde de bu şekilde oluşturabiliriz. Tabi renk atamalar vesaire yapılabilir. Seçip Üzerindeyken Properties deyip rengi değiştirebiliriz. Evet, bu şekilde birinci çizimimizi yapmış olduk. Diğer çizimlerimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.